Evet, şimdi yeni oyuna geçiyoruz. 40 Shining, Çorum'a selam. Burada majör alabiliriz gerçi. 25'ten başlamış, 51 bine geçmiş. Mert, güncellemeler tamam mı?
Tamamdır. Her şey full.
Dolar güncellemesi yapıldı.
Hepsi full.
Tamam. Tüm salonu açtık.
Hepsini atıldı. Bütün makinalarımız aktif. Herhangi bir sorun problem yok.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Her şey çalışır durumda.
Teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Bol şanslar.
Çok teşekkür ederim. Hadi Çorum, hadi, hadi Mürsel. Senin sevdiğin oyun. Evet, 4-4 attı. Hiç kusura bakma Mürsel'cim, ben bundan kaçarım. Yine Shining. Ha, işte bu. Güzel. Şimdi otomatiği alalım. Bir şey vermesem de olur artık ya. Maviyi verdi. Ama şimdi şu renklerin de güzelliğine bakar mısınız ya? Muhteşem bir renk ya. Artık aşkımız şeylerde kaldı. Çanların üzerindeki renklerden ibaret. Ya buraya kadar geldim de olur bari. Güzel. Evet, bundan da hemen hemen kaçıyoruz. Nereye kaçıyoruz? 40 Burning. Nasıl bugün de paramız var. Daha casino saat şu anda 12 civarları, daha yeni açtık. Bol bol çekeriz. Bu Türkiye'deki döviz olayından sonra makineler para almıyordu. Dün açtık ama bugün yeni güncelleme geldi. Güncelleme açtık makinelere. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kahve daha geldi.
Çok geç veriyor ama iyi verdi. Sakın ha, sakın. 3 tane kırmızı atayım deme, istemem. Teşekkürler. Tamam. Evet, 34'e kadar bunu oynuyoruz. Sonra yayını değiştiriyoruz. Yayın diyorum yani. Oyunu değiştiriyoruz. Şeye geçeceğiz. Son oyunu açacağız. Ondan sonra bir tur daha açacağız. Sonra bakalım domuzlar ya da roketlerde bir şey bulursak oraya geçip orayı da çekebiliriz. Aa, Zeus var. Zeus çekebiliriz. Evet, fena sayılmaz. Alalım otomatiğimizi. Dönsün bakalım. Evet, bunun çıkacağı maksimum noktalar burası. Belli etti kendini. Buralarda durdu. Ha, belki bir tane tavan yapabilir ama. Evet, benim oyunuma geçtik. Benim oyunumda 8700'ü 250 ile oynayalım. Ama işte buna da çok şimdi 4-4 atmaya başladı.
Bence biz bu oyundan hemen kaçalım. Bu oyun bizi perişan eder ve ne yapalım? Tamam, şimdi karma oyuna geçelim. Karma oynayalım. Evet, buna da bastık. Bundan da çıkıyoruz. 40 Lucky'den almıştık biraz. Bununla devam edelim. 250. 30'un üzerini tekrar bulursak şey yapacağız. 30'un üzerini bulursak domuzlara ya da Zeus'a geçeceğiz. İşte 7'sinde Volkan Konak, 29'unda Mert Demir, yılbaşı yeni yıl akşamı da Gülşen sahne alacak. Yani bu Aralık ayı muhteşem bir ay. Bir de Fogo'yu da saymadım. Şimdi Fogo'da da çok büyük sanatçılar, çok güzel sanatçılar var. Mehmet Eren vardı galiba. Mehmet Eren miydi? Güzel bir sanatçı var. Geçen gün Cevher vardı.
Vallahi verirsen bak Zeus'la çekeceğiz. Zeus bizi bekliyor. Evet, buradan da çıkalım. Nursel'in 40 Shining Crown'a girelim. Venom'u 4 yapalım. Böyle 250 yapalım. Üzüm, karpuz, öyle bir şey atsaydım ya. Nursel'cim son basıyoruz buna. Evet. Vampir. Vampirle parayı bitiriyoruz. Yok, sağ ol, teşekkür ederim. Çay içecek hal mi kaldı? Nefesimizi kestiniz. Anca böyle küçükleri versin.
Evet, bu 7000'i de 40 süper at. Bunu da riske atıyoruz. Evet, dün kazandığımız 30.000 TL'yi bugün başarılı bir şekilde geri verdik. Evet, son 3 ve son. 30.000 TL nasıl yenir? Hep beraber gördük. Evet, sonuna kadar savaştık ama maalesef olmadı. Herkese iyi bir gün olmasını diliyorum. Dün kazandığımız 30.000 TL'yi bugün kaybettik.